Eşim evi terk etmişti, mahkemeye vermişti beni. Elektriğim kesikti, doğalgazım kesikti, suyum kesikti. Yani ben öyle bir bunalımdayım ki yani ben ve çocuklarımı öldürmeye kadar yolunu düşünüyordum. Benim alerjik astımım var. O kadar ilerlemiş bu evde küf rütbet dolasıyla. O kadar ilerlemiş ki akciğerime giden nefes borumu daraltmış. Bütün doğalgazı, suyu, elektrik borcumu ödediler. Kira borcum vardı. Allah razı olsun onlardan ödediler. Ee, her ay bir koli erzak dolusu evime yiyecek getirdiler. Çocuklarımı bayramda Allah onları da sevindirsin. Bayramda çocuklarımı bayramcılık giydirip baştan aşağıya kadar sevindirdiler. Allah onları da sevindirsin. Ben eti kimse yok mu aracıyla yedim. Çocuklarıma yedirdim. Yani daha gelecek bayrama kadar ben et alamam. Bizim açlıkta kalmamız demektir. Yani bizim sokaklar mesela ben kiramı ödemesem. Zaten geçen kadın dedi ödemeyeceksen ya sokağa ya kendine bir ev bul. Benim de gücümün yetmediğine göre. Benim çocuklarımın bayramda sevinmemesi. Yani Kurban Bayramı'nda et. Hani biz bekliyorduk eti. Et gelmemesi demek. Çocuklarıma bayramcılık kıyafet giyilmemesi demek. Yani derneğe değil yapılan fakirlere olacak. Bizim gibi çaresiz insanlara, mağdur insanlara olacak.